Bilhassa orta ve lise mekteplerinde dindar talebelerin dindarlığıyla alay edilmekte, küçümsenmektedir. Bunlara karşı talebelerimiz nasıl ezilmemelidir? Din ve diyanetinden ötürü neslimizin ezilmesi, bu birkaç asırlık marazi bir ruh haleti, bağışlayın aşağılık duygusunun telkin edilmesiyledir. Dindar, dindarlığından utanmıştır. Birkaç asırdan beri böyledir. Zavallı bizim entelektüelimiz, daha Abdülmecit Abdülaziz devrinden bu yana Avrupa'ya gidip gelince dindarlığını ketmetmeye başlamış. Ve hatta o zaman moda olmuş sakalın etrafını kesme, çene altında bir acayip bir şey bırakma ve bir iple tek bir kulağına bağladığı bir gözlük takma, bazen de tek gözüne bir cam geçirme ve o tip başına bir melon koyma, o türlü işte franklarla teneffüs etme filan. Bu bizim entelektüelimizde moda haline gelmiş aşağılık duygusunun ifadesi. Başına frangı koyunca insan ilerici olmaz ki, sarığın altında nice kelleler vardır ki Avrupa'yı keşfetmiştir. Başında melon gezdiren öyle insanlar da vardır ki 8 tane kazı insan emniyet edemez, ona teslim etsin. Yani ondan olmaz bu mesele. Ama aşağılık duygusu ve sonra gitgide Muhbir-i Sadık'ın haber verdiği gibi zuhur etmiştir. Ferman ederler. Ağzından lâ-lü güher dökülsün ve dökülüyor. Bugün münafıklar sizin içinizde saklandığı gibi, gün gelecek müminler onların içinde, imansızların içinde saklanacaklar. Dini hissiyat ve hayatını ketmedecek, söylemeyecek. Muhbir-i Sadık buyuruyor. Efendimiz ferman ediyor. O devirde münafık utanıyordu. O devirde münafık inanmadığını söylemeyi ar sayıyordu. Ben nasıl puta tapıyorum diyebilirim, inanıyor bunlar diyordu. Onun için iman içine oturmadığı halde harbe iştirak ediyor, mescide giriyor, oruç tutuyor gibi görünüyordu. Gün gelecek ferman ediyor. Müminler kafirler arasında imanlarını, imana ait hususiyetleri ve mükellefiyetlerini ketmedecekler. Demek bir aşağılık duygusu hüküm ferma olacak. Bunu yıkmak biraz zor olacak ama temelden başlarsak anlatabiliriz bunu. Bu bir yönüyle belki bam teline de dokunuyor. Daha çocuğu küçükken ele aldığımız zaman namaz kılmayan insanın cehenneme gideceğini katiyen ona telkin etmek lazım. Bir kız çocuğunu yavrucağı evde yetiştirirken açık saçık gezen, sokaklarda flört yapan kızların Allah ve Resulullah nezdinde sinek kanadı kadar kıymeti olmadığını ve baş aşağı gayyaya gideceklerini telkin etmek lazım. Daha çocukken burnunu dik hale getirmek lazım. Kefere ve fecereye karşı aziz kılmak lazım. Dini emirleri yaparken gurur caiz değildir ama mevkiinde caizdir, onu gururlu kılmak lazım.
Ebu Dücane radıyallahu anh hazretlerinin misalini size çok anlatmışımdır. Uhud'da Allah Resulü bir kılıç çıkardı, gökte birkaç helezon çizdi, bunu verecek bir adam arıyorum deyince herkes koştu, bana ya Resulallah dedi. Fakat hakkı vardır buyurdular. Hakkı nedir ya Resulallah? Eğilip büyülüp bükülünceye kadar bununla savaşmak. Elinizde parçalanıncaya kadar bununla savaşmak. Pek çok kimse cesaret edemedi, Ebu Dücane geldi. Ya Resulallah bana ver dedi bunu. Hakkı var dedi. Nedir hakkı? İki büklüm oluncaya kadar savaşacaksın. Tamam ya Resulallah dedi. Elini aldı, kırmızı sarığını attı. Böyle taylasan arkaya bırakınca Ansar biliyordu onu. Ölüme gidiyor dediler Ebu Dücane. Bu ölüm haberidir Ebu Dücane'nin. Salına salına Yasemenlikte reftare yürür gibi yürümeye başladı. Fahri Kainat Efendimiz de arkadan bakıyordu. Senin şu yürüyüşün hoş değil, Allah bunu sevmez ama fakat bu sahanın yürüyüşü de budur buyurdu. Burada böyle yürünür, bunu çok iyi bileceksin. Ezilletin alel müminin, izzetin alel kafirin. Mümine karşı yüzü yerde mütevazi, mukaddes ve muhteremlerimle alay edene karşı da burnun bulutlar kadar dik. Everest tepesi kadar bükülmez bir baş. Bunu telkin edeceksin. O kadar ki okulda onları gördüğü zaman acıyacak, acıyacak. Hocam acıyorum seni. Niçin? Cehenneme baş aşağı gideceksin de ondan ötürü. Size bunu nakletmişimdir, samimiyetle daha evvel gazetelere mevzu oldu. Bir arkadaşımızın küçük bir kızı, Ayşe ismindeki bir kızı. Mektebe gidiyor, evden telkini güzel almış. Telkini güzel almış, bugünkü bozuk hayat düzeni içinde, bu bozuk düzene uymuş, gayri ahlaki yaşayışı olan, gayri İslami yaşayışı olan, küfrün mukteziyatını yerine getiren kimselerin gayyaya gideceği, baş aşağı cehenneme salınacağı, sallanacağı öyle içine oturmuş ki bunun inanmış katiyen, bu küçük kız ilkokula gidiyor. Bir gün ön sıralarda otururken zavallı gözyaşlarını tutamıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Karşısında kendisine ders anlatan muallimesi saçlarını okuyor. Ayşe yavrum niçin ağlıyorsun? İyice coşuyor zavallı kız, iyice coşuyor. Gözyaşlarını tutamıyor, mevzu oldu bu. Yavrucuğum niçin ağlıyorsun söylesene diyemiyor, hıçkırıklarını nihayet dinliyor. Hocam diyor, ben dinin emri olarak öğrendim. Senin şu hayat tarzını yaşayanların gayyaya gideceklerini öğrendim. İçime oturdu, silip atamıyorum. Sana da muallimim olman, muallimem olman itibariyle bir sevgim var. Tahayyül ve tasavvur ettim senin cehenneme gideceğini, içim yandı, dayanamadım, ağladım. Kadın ertesi gün oraya gelince değişik şekilde geliyor. Vaka bu, hadise. Şaka filan değil, hadise bu. Sansasyonel haber nakletmiyorum size, hadise.
Dini hayatı telkin edeceksin oğluna ve kızına, aziz kılacaksın onu. Yukarıdan aşağı bakacak. Bir zamanlar baktığımız gibi, bu hususla alakalı bir tabloyu tasvir eden Baron de Dot şöyle diyor, Osmanlı Beylerbeyi'nde bir izzet, bir gurur vardı ki diyor, şu şekilde yüzü kaşı onu da anlatıyor, böyle kaması belinde diyor, kaytan bıyıkları şöyle diyor, Avrupalı dans ederken bir kokteylde onlar affedersiniz maymun ve mukallit nazarıyla bakıyor, ne kadar parayla oynuyor diyordu. Ve sonra Fransız Baron de Dot hükmünü veriyor. Osmanlı o kadar azizdi ki diyor, muasırlarına bakmak için bıyıklarını kesme lüzumunu duyuyordu çünkü ayaklarının dibinde görüyordu onları. Ve sonra o kadar zillet kazandılar ki, muasırlarına bakmak için kaşlarını kesme lüzumunu duydular çünkü şimdi yıldızlara bakıyor gibi bakıyorlar. Anladınız mı muasır tasvirciniz nasıl anlatıyor sizi? İzzet telkin edecek bu çemberi kıracağız. Mümin azizdir Allah buyuruyor. اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةِ. Başkalarının yanında, yarın yanında izzet olur mu arıyorlar? Kul de فَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. De ki izzet Allah'a, Resuluna ve müminlere aittir. Kim müminse o azizdir, kim değilse o da zelildir. Çocukken başlayıp bunu telkin edeceksiniz. Onun için koridorda seccadesini atıp namaz kılarken öyle bir gururla kılacak ki, meydan okuyor gibi namaz kılacak. Namazda gurur olmaz ya, fakat orası işte onun yeridir. Orada öyle yapacak. Seccadesini ense cebinden çıkarıp, çamurun içinde sarıp, serip de namaz kılarken kendisini gökte Allah'ın huzurunda arşa secde ediyor gibi aziz ve şerif görecek. Bunu telkin edeceksiniz. Başını kapayan kız kendisini öyle aziz görecek ki, yanlışlıkla acaba ben gökte yaratıldım da bir huri olarak buraya mı indim, nasıl oldu falan. O noktada öyle görecek. Rabbi ile hesabında gece karanlıkta seccadesinde isterse kendisini Ashab-ı Kehf'in kıtmiri görsün. O ayrı dava. İzzet dersi verme mecburiyetindeyiz. Zillet çemberini kırma mecburiyetindeyiz. 3 asırlık kangren olmuş bir yaradır Müslümanlarda aşağılık duygusu. Neslimiz bunu da ezip geçme, çiğneyip geçme istidadındadır. Bu tepeyi aşma durumuna gelmiştir. Tepenin başına çıkacağı anı bekliyoruz. Müslümanım, azizim diyeceği anı bekliyoruz.